Merhaba arkadaşlar, kanalımın ilk videosuna hoş geldiniz. Ee, Hileli Gaming altmış yedi arkadaşlar. İlk video Shadow serisine başladık arkadaşlar. Shadow Shadow'un bir, birinci bölümü İleli arkadaşlar. Kanalın adı gibi İleli. Aşağıda bulabilirsiniz arkadaşlar. Önce şunu yenmeye çalışalım. Yakında introm gelecek arkadaşlar. İlk videoda yapamadım. Aşağıda Facebook falan var arkadaşlar. E-mailim. Abone ve like atmayı unutmayın. Abone daha bugün başladığım YouTube'a. Shadow serisi çok arkadaşlar. Çok az arkadaşlar. Tek Arif G Victor yaptı. Arif G Victor o Shadow serisi başlattı. Başka e, diğer zaten hep İngiliz falan böyle diğer ülkeler. Şu an kasaptayım arkadaşlar. İlk bölümden başlamak isterdim ama arkadaşlar şey oluyor işte. Şimdi başlattım kanalımı, YouTube kanalımı. Evet, bunu da yendik. İki dakika olmuş. Hileli arkadaşlar. Bu dediğim gibi. Kanalım kanalımın ilk şey olsun, bu olsun arkadaşlar. Videosu. Ee, Bowler'ı yenmeye çalıştık. Yendik de. Ee, Shadow Fight ikinci bölümüne karşınızda olacağım. Bugün bugün ya da yarın gelebilir. Ee, kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. İyi günler.